Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi bir Mayıs gündemi yorumluyor da beraberiz. Oldukça önemli şirket haberlerimizi, piyasa haberlerimizi birlikte inceleyeceğiz. Akabinde endekslerin teknik görünümüne birlikte bakacağız ve yirmi bir Mayıs gündemi yorumluyoru sonlandırmış olacağız. Hemen ilk haberimizle başlayalım. Videomuzun sonunda katıl kademe dörde özel iki trade şirketimiz de yine yayında olacak. Aynı zamanda haftalık trade şirketleri videosu da bugün yayında olacak. Yani hem günlük hem haftalık trade şirketleri videosuna ulaşabileceksiniz diyelim. Hemen başlayalım. İlk haberimizde Borsa İstanbul'dan iki hisseye tedbir kararı görüyoruz. Kiler Holding tarafında bir ay boyunca açığa satış ve kredili işlemlere konu edilemeyeceğini görürken Pergamon Dış Ticaret tarafında ise bir ay boyunca emir paketi tedbiriyle işlem göreceğini ifade edebiliriz. Bir sonraki haberimizde Bank of America'nın alım ve satımlarına bakacağız. Özellikle satışlar tarafında çok sert baskılar var. BofA'nın en çok alım yaptığı şirketlerde gübre fabrikaları, Ereğli, Ufuk Yatırım Yönetim, Bulls Girişim ve Batı Çim Batı Anadolu Çimento'yu görüyoruz ki bunların toplamı iki yüz milyon iki yüz elli milyon bandında ediyor. Fakat Bank of America'nın en çok satış yaptığı şirketlere baktığımızda ilk sırada bir buçuk milyar lirayla Akbank'ı, ikinci sırada bir nokta iki milyarla Aselsan'ı, üçüncü sırada yedi yüz elli milyonla Türk Hava Yolları'nı, dördüncü sırada üç yüz elli milyonla BİMAŞ'ı ve son sırada da iki yüz otuz dokuz milyonla Tofaş'ı gördüğümüzü ifade etmem gerekiyor. Borsada en çok para giriş çıkışı olan şirketlere baktığımızda en çok para girişi olan şirketlerde Yapı Kredi Bankası, Akbank, Turkcell, Ereğli, Gübretaş ve Sabancı Holding'i görüyoruz. En çok para çıkışı olan şirketlerde ise Aselsan, BİMAŞ, Türk Hava Yolları, Ford Otomotiv, Tofaş, Batı Ege Gayrimenkul, Koç Holding ve Tüpraş'ı gördüğümüzü ifade etmem gerekiyor. Bir sonraki haberimizde ise Trump'ın vergi indirimi tasarısı ile zafer kazanacağız açıklamalarını görüyoruz. Donald Trump vergi indirimi tasarısına destek için kongredeki cumhuriyetçilerle yaptığı görüşmenin ardından parti olarak inanılmaz bir birlikteliğimiz olduğunu düşünüyorum. Bu tasarıyla ilgili büyük bir zafer kazanacağız değerlendirmesinde bulundu. Tabii bu vergi indirimi tasarısının detaylarını gördükten sonra daha net yorumlar yapabileceğiz ama muhtemelen Amerikalı şirketlere pozitif yansıyacaktır ve bu nedenle de S and P beş yüz, Nasdaq taraflarındaki yükselişlerin süre gelmesi de muhtemel gözüküyor. Tabii ki detayları bizim için en önemli belirleyici nokta olacak. Bir sonraki haberimizdense A B D'den Rusya açıklamasını görüyoruz. Barış olmazsa yaptırım uygularız şeklinde bir açıklama var. Marco Rubio Rusya'nın savaş sürdürme konusunda kararlı olması halinde A B D'nin yeni yaptırımlar uygulayacağını duyurdu. Bu şu açıdan önemli. Rusya-Ukrayna savaşının sonlanmasıyla birlikte hem bizim Mavi gibi, Enka'yı gibi, Anadolu Efes gibi şirketlerde yükseliş beklentimiz olacak. Hem de küresel risklerden bir tanesinin daha ortadan kalkmasıyla birlikte endekslerin birçoğunda yukarı yönlü hareket başlayacaktır. Bu iki noktadan dolayı biz aslında bu savaşın tabii ki borsa yatırımcısı olarak, kripto yatırımcısı olarak Nasdaq, S and P beş yüz ve bist yüz taraflarında pozisyon alanlar olarak bunun sonlanmasını istiyoruz. Ne kadar riskler azalırsa risk piyasaları dediğimiz sermaye piyasaları o kadar hızlı yukarı hareket edecek. Bir sonraki haberimizde Medical Park için hedef fiyat tahminlerine bakacağız. Birinci çeyrek bilançosunun ardından Medical Park için hedef fiyatlar açıklandı. Kuveyt Türk Yatırım beş yüz kırk dört lirayla al tavsiyesi, İntegral Yatırım beş yüz yetmiş T L hedef fiyat belirledi. Ak Yatırım beş yüz T L tavsiye verip endeks üstü getiri ifadesinde bulundu. Deniz Yatırım beş yüz seksen üç T L ile al tavsiyesi, Gedik Yatırım dört yüz elli beş T L tavsiyeyle endeks paralel getiri, İş Yatırım beş yüz yirmi altı T L tavsiyeyle al tavsiyesi, Tera Menkul Değerler ise dört yüz on sekiz T L ile endekse paralel getiri açıklamalarında bulundu diyebiliriz. Bir sonraki haberimizdense bir nokta yedi milyar T L zarar açıklayan T A V Havalimanı için on iki farklı hedef fiyatı görmüş olacağız. Bunları hızlı hızlı sizlerle paylaşacağım. Yapı Kredi'de dört yüz otuz, İntegral'de dört yüz altı, Akbank'ta üç yüz altmış, İş Yatırım'da üç yüz doksan, Deniz Yatırım'da dört yüz altmış, Gedik Yatırım'da dört yüz iki, Almus Yatırım'da dört yüz on, Şeker Yatırım üç yüz yetmiş bir, Vakıf Yatırım üç yüz yetmiş iki ve Ziraat Yatırım üç yüz seksen ile tamamlanmış oluyor. Ortalamaya baktığımız zaman T A V Havalimanları için üç yüz seksen dört yüz lira bandında bir hedef fiyat tahmini olduğunu görebiliyoruz. Bir sonraki haberimizde ise Euro bölgesinde tüketici moralinin Mayıs'ta beklenti üstü iyileştiğini görüyoruz. Avrupa Komisyonu günün beklenen makroekonomik verisini açıkladı. Tüketici güveni piyasa beklentilerinin üzerinde gerçekleşti. Bu bizim için neden önemli? Çünkü biz ihracatımızın büyük bölümünü Avro bölgesine yapıyoruz. Orası ne kadar hızlı toparlanır, ne kadar hızlı yukarı hareketleri başlar, ne kadar hızlı para harcamaya, yeni yatırımlar yapmaya başlarsa bizim iç piyasadaki ihracatçı şirketlerimiz o kadar iyi bilançoları daha hızlı sürelerde daha büyük bilançolarla getirecektir diyebiliriz. BIST yüz içerisindeki ucuz çarpanlı, cazip çarpanlı şirketlere bakacağız. Burada Midas Yatırım'ın bir çalışmasıyla ucuz çarpanlı BIST yüz şirketlerinde Türk Hava Yolları, Tüpraş, Turkcell, Anadolu Efes, Emlak Konut Gayrimenkul, Doğuş Otomotiv, Ülker ve Avrupa Kent Gayrimenkul'ü görüyoruz. Zaten bildiğiniz gibi Türk Hava Yolları, Tüpraş, Turkcell, Avrupa Kent Gayrimenkul ve Doğuş Otomotiv doğrudan bizim listemizde olan şirketlerdi. Bunları da bu şekilde teyidini görmemiz de bizler için oldukça faydalıdır diyebiliriz. Geçtiğimiz hafta en çok pay geri alımı yapan şirketlerin bir listesi elimizde mevcut. Enerya, Gübre Fabrikaları, Ahlat, Atakey Patates, Akfen, Net Holding, Bobet gibi sıralanıyor. Bunları da Twitter tarafından sizlerle duyuracağımızı, buluşturacağımızı ifade etmek isterim. Son haberimize baktığımızda ise Kontrolmatik Teknoloji'nin BOTAŞ ile iki nokta doksan yedi milyar T L'lik, biz buna düz hesap üç milyar T L'lik bir sözleşme imzaladığını görüyoruz ki çok büyük ölçekli bir işin anlaşması. Kontrolmatik tarafına hayırlı olsun diyelim. Ciro'ya çok ciddi etkisi olacak. BIST yüz tarafına döndüğümüzde özellikle günlük grafiklerde baktığımızda stokastik R S I'nin net bir satışta olduğunu, göreceli güç endeksinin aşağı doğru hareketini sürdürdüğünü ve yedi günlük almanın on üç günlük almayı aşağı yönde kırdığını görüyoruz. Burada benim kritik olarak bakacağım nokta göreceli güç endeksi olacaktır. Kendi hareketli ortalamasını aşağı yönde kırmadığı sürece hala işlerin bizler için pozitif olacağını ifade edebilirim. Ons altın için sadece bir cümlelik yorum yapacağım. Dolara hedge etmek için alabiliriz. Ons getirisi için faydalı değildir. Benim aşağılarda da alım noktalarım da üç bin iki yüz on seviyeleri ve altındadır. Daha önce zaten birçok kez geldi. Buralardan aldıysanız ne güzel, almadıysanız yeni alımlar için ben üç bin iki yüzlerin altı gelmedikçe alım yapmam diyorum. S and P beş yüz ve Nasdaq tarafına baktığımızda orta uzun vadede hala getirisi pozitif ama orta kısa vade için en azından beş bin altı yüz beş bin yedi yüz bandından alım yapmanın daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bitcoin tarafına baktığımda da yine çok hızlı geçmeye çalışacağım burayı da çünkü defalarca yorum yaptık. Bitcoin'de ben yüz on bin yüz yirmi bin dolarlar hedefinin mümkün olduğunu düşünüyorum. Ama yüz yirmi bin dolar olacağından adım gibi emin olsam dahi yüz altı bin yüz yedi bin dolardan alım yapıp yüz yirmi bin doları beklemem.
Aşağıda doksan yedi doksan sekiz bin dolarlar ve seksen yedi bin dolarlar bandından çok kez alım yapılmasıyla ilgili önerileri de bulunmuştuk. Buralardan değerlendirmeyenler için yüz altı yüz yedi bin dolarda alıp yüz on yüz yirmi bin doları beklemenin çok büyük bir risk olduğunu düşündüğümü ifade etmem gerekiyor. Gündemi yorumluyorumuzun sonuna geldik. Şimdi iki tane günlük trade şirketi ve dört tane de haftalık trade şirketiyle birlikte videolarımız Katıl Kademe dört tarafında aktif olacaktır diyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.